Muharrem'in kelime manası da zaten hürmetli demek. Muharrem, hürmetli demek. Osmanlı'da da bunu iyice vurgulamak için Muharremül Haram derlermiş. Hep kayıtlarda Muharremül Haram, hürmetli Muharrem ayı. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Özellikle de ilk on günü, onuncu günü Aşura. Allah hayırlı mübarek eylesin. Aşura Allah indinde faziletli, mübarek bir gündür. Muharrem de mübarek. Aşure günü çok mübarek bir gündür. O günde bütün peygamberler oruç tutmuştur diyor. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soru sorulduğu zaman Peygamberimiz de cevap olarak diyor ki Efdalus siyami indallah ba'de Ramazan. Ramazan'daki farz oruçlar en üstün tabii ki. Ramazan'daki farz oruçlardan sonra Allah indinde oruçların en makbul olduğu zamanı söylüyor. Ne zamanmış? Şehrullahil Muharrem. Allah'ın ayı olan Muharrem ayı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam farz olan oruçlardan sonra, yani Ramazan oruçlarından sonra en kıymetli oruçların Muharrem'de olduğunu söylüyor. Muharrem'de hep bereket vardır. Muharrem'in bereketi her zaman her yerde hep vurgulanır. Bunu unutmamak lazım. Allah bereketlerinden azami derecede bizleri istifade ettirsin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah, Allah Celle Celaluhu Aşure gününe önem verdi mi? Faziletli bir gün müdür? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki evet ya Ömer, Aşure Allah indinde faziletli mübarek bir gündür. O gün Cebrail aleyhisselam yaratıldı. O gün Mikail aleyhisselam yaratıldı. En büyük iki melek. Arş, kürsi, levh-i mahfuz, kalem, levh-i mahfuza Allah'ın yaz dediği, nasıl bir kalem bilemiyoruz. Ee, levh-i mahfuza ilahi kozmik hafıza derler. Oraya e, mahlukattan olacak her şeyi yaz dediği kalem. O da o gün yaratılmış. Yerler gökler o gün yaratıldı diyor. Başka bir seferinde de Peygamberimiz yine bir soru üzerine Muharrem ayının içerisindeki Aşure günü, Muharrem de mübarek, Aşure günü çok mübarek bir gündür. O günde bütün peygamberler oruç tutmuştur diyor. Bütün peygamberler oruç tutmuştur diyor. Aşır on demek zaten. Arapçada aşır on demek. Aşura da Muharrem'in onuncu gününe verilen isim.
Bu bütün Sami inançlarında ortaktır. Yahudilerde de, işte Müslümanlarda da, Hristiyanlarda da, bütün semavi kitaplarda hep önemli bir gün olarak tavsif edilir. Aşura, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam önem verilmesini, bütün peygamberlerin oruç tuttuğunu söylüyor. Ayşe annemiz diyor ki, Buhari'de var, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olmadan önce de cahiliye Arapları, Kureyş oruç tutardı. İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzerine hareket etmeye çalışıyorlardı Bakiye-i diniyle. Kendilerine göre İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan geliyoruz biz. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'ın dinini yaşıyoruz derlerdi ama bir sürü hurafeler karışmış, değiştirilmiş. Ayşe annemiz diyor ki Buhari'de var yani sahih. Kânet Kureyşu tasumuhu fi yevmi aşura. Aşure günü Kureyş oruç tutardı aşure günü. Kâne Resulullah yasumu. Peygamber Efendimiz de oruç tutardı. Peygamber önce de, olmadan önce de peygamber olduktan sonra da Peygamberimiz Aleyhisselam oruç tutmuş. Felemma gadimen nebiyyü el Medinete, Peygamberimiz Medine'ye geldiği zaman sâme, yine tuttu. Tutmaya devam etti. Ve emara bi savmihi, o günü oruç tutmayla da emretti. Oruçları gerçi ayrıca inceleyeceğiz ama Peygamberimizin Medine'ye gelmeden önce de önem verdiğini, Medine'ye geldikten sonra da önem verdiğini anlatmak için söylüyorum. Yine Ayşe annemiz diyor ki, cahiliye devrinde, Arapların cahiliye devri, Peygamberimizin cahiliye devri hiç yoktur kendisinin. Diyor ki, Tustarul Ka'batu yevmu aşura. Araplar, müşrik Araplar, aşureye önem verdiklerinden dolayı aşure günü Kabe'nin örtüsünü değiştirirlerdi. Her sene aşure günü değiştirirlermiş. Aşure gününe hürmeten. Kabe'nin kapısını açarlarmış başka bir rivayette. Diğer günler kapalı, halkı açarlarmış, ziyaret günüymüş. İşte bu da aşurenin önemini gösteriyor. Onların ne kadar önem verdiklerini gösteriyor. Tabi bütün semavi dinlerde aşure ortak, hepsinde de kıymetli demiştik. On ayrı peygambere on büyük nimette bulunmuş Allah. Peygamberimize ise on nimet birden vermiş. Mesela Adem Aleyhisselam'ın tövbesi, o sürçmüş ya, şeytan aldatmış, yemin etmiş.
Adem Aleyhisselam tövbe istiğfar ediyor. Tövbe istiğfar aşurede çok makbul. Tövbesi kabul edilmiş. Hazreti İsa Aleyhisselam o gün yaratılmış. O gün yine göğe çekilmiş. Yani yaratılışı da o gün, göğe çekilmesi de o gün derler. Musa Aleyhisselam'ın yine yaratılışı, yani doğum günü diyelim. Doğum günü, İsa Aleyhisselam'ın doğum günü, Musa Aleyhisselam'ın doğum günü, İbrahim Aleyhisselam'ın doğum günü. Süleyman Aleyhisselam'a mülk, saltanat o gün verilmiş. Hem kraldı hem peygamberdi biliyorsunuz. Fetih Suresinin hemen başında anlatılan لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ diye anlatılıyor ya, gelmiş geçmiş bütün kusurlarını Allah affediyor diye. Peygamber Efendimiz'e bu müjde de o aşure gününde verildiğini söylerler. Zayıf bir rivayet ama öyle denir. Ayrıca Yunus Aleyhisselam biliyorsunuz kavminden ayrılmıştı. Allah ayrıl demeden önce ayrılmıştı. Yani kırk gün sonra helak olacak kavmin demişti. O da bildirmişti onlara. otuz yedinci günde dedi ki üç gün kaldı. kırk dolmak üzere. Ben bu kavmin yanında ne durayım? Çekeyim gideyim dedi. Ama Allah çık demeden çıkmayacaktı. Yani Peygamberimiz çık Mekke'den demeden hicrete çıkmadı ya, peygamberler kendiliğinden hareket etmezler. Ondan dolayı bir kusur işte, yani peygamberin kusuru bu. Taktik hatalar, ufak tefek, sürçme, zelle diyoruz ya. Allah da onu ne yapmıştı? Cezalandırmıştı. Yunus Aleyhisselam balığın karnına, yani gemiye binmişti. Gemide bir fırtınaya yakalanmıştı. Onlar da kura çekmişlerdi. Birisi uğursuzluk var diyerek kendileri, o günkü insanlar. Üç kere kura çektiler. Kur'a üçünde de Yunus Aleyhisselam'a çıkmıştı ve atmışlardı. Balık yutmuştu biliyorsunuz. O da La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin diye diye yalvara yalvara kurtulmuştu. İşte o kurtuluş günü de neye denk gelmiş? Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından kurtulduğu gün de Aşure gününe denk gelmiş. Yakup Aleyhisselam biliyorsunuz kırk seneye yakın evladı Yusuf Aleyhisselam'dan uzak kaldı. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri bizzat götürdü onu kuyuya elleriyle atmışlardı. Yakup Aleyhisselam evlat acısı yaşadı. Kavuşmaları da kırk sene sonra yine bir aşure günü olmuş. İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz ateşe atıldı. Nemrut onu ateşe attı. Ateşten kurtulduğu gün de aşure gününe denk gelmiş.
İşte Eyüp Aleyhisselam mesela dertlere duçar oldu. Peygamberimiz diyor ki on sekiz sene sürdü hastalığı. Yine kurtuluşu, şifa buluşu bir günde oldu hemen. O gün Aşure gününe denk gelmiş. Bu ve buna benzer rivayetler var. Demek ki Allah Celle Celaluhu bize gösteriyor ki Aşura Allah indinde ta Adem Aleyhisselam'dan beri kıymetliydi. Allah Celle Celaluhu Muharrem'i öne çıkarmış, Aşure'yi öne çıkarmış, faziletli bir gün olarak şey yapmış. Evet, demek ki biz bu rivayetleri dikkate alarak Muharrem'e değer vermeliyiz. Allah'ın değer verdiğine değer vereceğiz. Aşure'ye değer vereceğiz. Bu gün ve geceler çok önemli. Gecesiyle gündüzüyle hayrımızı artıracağız. İbadet-i taatımızı artıracağız. Gücü yetenler oruçlarını artıracaklar. Fakir fukarayı sevindirecekler. Rabbim de bizi sevindirecek inşallah. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.